Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir donut defter yapımını göstereceğim. İnternette biraz araştırdım nasıl yapıldığını filan. Farklı şeyler gördüm. Ben de tabii biraz bir şeyler katmaya çalıştım yapılışına. Zaten bir takipçim de istemişti ama bayağıdır çekememiştim böyle bir videoyu. Şimdi fırsat buldum ve sizler için çektim. Umarım beğenirsiniz. Şu şekilde göstereyim sizlere nasıl olduğunu. Ben bayağı zorlandım yaparken ama zorlanmanın yanı sıra eğlendim de. Güzel bir şey oldu bence. Bu tarz böyle sevimli defterler yapmak güzel oluyor. Ki bunların da devamı gelecek. Başka tür defterler de yapacağım zaten. Oreo'lu da yapmayı düşünüyorum. Öyle bir şey de istenmişti. Eğer sizin de istediğiniz defter tipleri varsa yazabilirsiniz yani. Veya defter süsleme tarzı videolarım da olacak muhakkak. Ki bunlar okul zamanı daha da artacak. Okula dönüş adı altında. Şimdi lafı daha fazla uzatmadan donut defterimin yapımına geçiyorum. İyi seyirler diliyorum. Kullanılmayan boş bir defter ya da A4 kağıtları, mukavva, karton, keçe ya da başka tür kumaşlar, makas, maket bıçağı, kase, iplik ya da boncuk, pamuk ya da elyaf, silikon. Defterin tam ortasını açtım. Her iki taraftan da eşit miktarda istediğim kadar kağıt ayırdım ve bunu koparıyorum. Koparttım. Zımbasıyla koparmaya çalışın. Ben kopardığımda zımba çıktı ama ben geri taktım. Zımbalı koparırsanız sonradan sayfaları tutturmayla uğraşmamış olursunuz. Tam zımbalı yere kasemi koydum. Dairemi çiziyorum. Ve şimdi yavaş yavaş kesiyorum. Dikkatli bir biçimde. Defterimin sayfaları hazır. Şimdi bunun ortasını yapacağım. Ortası için şöyle yuvarlak bir şey kullanabilirsiniz ya da ortasını yapmayabilirsiniz de, tamamen size kalmış. Ben tam bir donat görünümü vermek istediğim için böyle yapıyorum. Şimdi maket bıçağıyla ortasındaki sayfaları, kağıtları tek tek çıkarıyorum.
Ortasını da çıkardım. Şimdi kapağını ayarlayacağım. Kartonu ikiye katlıyorum ve dairemi yine çiziyorum. Keserken biraz daha çizgiden çıkıyorum. Yani az daha büyük olmasını istiyorum. Şimdi kartonun ortasını da açacağım. Bir tarafını açtım. Şimdi diğer tarafını açıyorum. Şimdi sayfaları kapağın ortasına yapıştıracağım. İsterseniz tutkal ya da yapıştırıcıyla da yapıştırabilirsiniz. Tabii ki zımbalayabilirsiniz de, yani size kalmış. Şimdi sıra üzerindeki donat şeklini yapmaya geldi. Bunun için mukavvadan yararlanacağım. Defterin boyundan biraz daha büyük iki parça keseceğim. Siz tabii kartonla da yapabilirsiniz bunu yine. Zorunda değilsiniz mukavvayla yapmakta yani. Ben mukavvayla yaptım. Gördüğünüz gibi biraz dışına çıkıyorum keserken. İki parçayı da kestim. Önce ortasında delik açacağım. Sonra da keçelerimle süsleyeceğim. Önce kapağın birini yapacağım. Diğerinin yapımını da sizlere göstereceğim. İlkini tamamladım. Şimdi diğer parçada nasıl yapıldığını göstereceğim. Keçemi ikiye katlıyorum. Mukavvayı koyuyorum üstüne ve kalemle şeklini çiziyorum. Ama yapıştırma açısından daha kolay olması için kenarlarda biraz daha pay bırakarak çiziyorum.
Bunu silikonla yapıştırırken bir yandan da pamukla dolduracağım. Pamuğu bu tarafına koyacağım ama önce kenarlardan biraz daha yapıştıracağım. Şimdi pamuğumu koymaya başlıyorum. Doldurduğum kısımları da yavaş yavaş yapıştırıyorum. Bu pamuklar tam bir donat görünümü verecek. İki tarafı da tamamen hazır. Şimdi ilk kapağıma sos şekilleri yapacağım. Bunun için kahverengi keçemden yararlanacağım. Şimdi kapaklarımı ve bu sos şekillerini silikon yardımıyla yapıştıracağım. Şimdi sosu yapıştırıyorum. Şimdi sıra ipleri yapıştırmaya geldi. Bunlar da krema görevi görecek. Siz isterseniz boncuk yapıştırabilirsiniz. Bu şeker görünümü verecektir. Boncuk olmazsa da keçe ya da simli simsiz eva kağıdıyla şeker kesebilirsiniz. Şeker şeklinde yapıp bunları yapıştırabilirsiniz.
Ve donat defterim artık hazır. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olmayı ve videoma yorum bırakmayı lütfen unutmayın. Düşüncelerinizi benimle paylaşın. Sizler istediğiniz şekilde yapabilirsiniz tasarımını, süslemesini. Zaten donat şekilleri var bir sürü internette. Onlardan bakarak, ilham alarak yapabilirsiniz yani. Çok eğlenceli bir şey oluyor. Çok güzel yani. Çok değişik. Hani insanın böyle baktıkça yiyesi bile geliyor <laughs> yani. Bence siz de çok şık şeyler yapabilirsiniz. Eğer bu defteri yaparsanız bana Instagram ya da Facebook aracılığıyla fotoğraflarını gönderebilirsiniz. Zaten hepsinin linkleri aşağıda açıklama kısmında var. Videonun başında da zaten koymuştum. Oradan bana gönderebilirsiniz. Çok merak ediyorum doğrusu neler yapacağınızı. Başka tasarımlarınızı da gönderebilirsiniz. Diğer videolarımda görüp yaptığınız. Onları da gönderirseniz çok sevinirim. Videomu izlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.